Duymadın herhalde.
Tam film yapıyoruz şu anda.
He.
Sizi tanıyalım. Böyle yakışıklı giymişsiniz.
He. Şimdi ben Damarlıtaş Köyü muhtarı Mustafa Bozkuş.
Evet.
Soracağım bir şey.
Köyümüzün eksikleri, yeni yapılan, senin zamanında yapılan neler var, ne söyleyebilirsin?
Şimdi köyümüzün eşikleri hep de eksik hocam. Yapılan şeyimiz bir caminin abdestlikleri.
Evet, çektim orayı, bayağı güzel olmuş.
He, tamam.
Çektim demin.
Çektim mi orasını?
He, orayı çektim, yukarıyı çektim.
Ondan sonra üstte bir misafirhane, ondan sonra bir köy konağı gibi bir odamız var. Ondan sonra caminin etrafını yaptık. Köyün kanalizasyonu yapacağız. Ondan sonra köyün yeniden içme şebeke suyu alacağız.
Evet, güzel.
Ondan sonra köyün köprüden yukarı parça kilit taş dediğimiz kanalizasyon ve içme suyu şebekesi bittikten sonra ondan sonra kilit taş yapacağız.
Ha. Yollara. Çok
Yani köylerin sokakları, ara sokakları, evet, onlara yapacağız.
ara sokaklar. Ha, çok güzel olur.
Daha yapılacak çok şey var.
Şehirlerde yaşayıp da işte Damarlıtaş, Kompurlu daha doğrusu olan hemşerilerimize ne söylemek istersiniz?
Hı. Hemşerilerimize ne söylemek isterim?
Yani ne gibi bir yardım ya da bir istekte?
Ne gibi bir yardım istek de şimdi zaten köylerimiz dışarıdakiler ben memnunum. Çok memnunum. Köylerine sahip çıksınlar bir. Bir de yani bizlere destek olsunlar.
Evet.
Yani köyümüzü daha bir güzel ileriye götürelim. Daha bir güzel köy yapalım. Benim istediğim dışarıdaki köylerime ve komşularımdan bu.
Bunlar.
Evet.
Tamam.